Merhaba sevgili 2. sınıf öğrencileri. Ben Bülbül Öğretmen. Eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size bölme işlemi konusunu anlatacağım. Bölme işlemi ne demek, nasıl yapıyoruz bunları göstereceğim. Örnek bir problemle başlayacağız. Sonra alıştırmalar yapacağım ve alıştırmalardan sonra yine problemlerde çözeceğim. Hemen başlayalım. Çiftçi tavuklardan topladığı 20 tane yumurtayı satmak için kutulara beşer yumurta koyarak eşit olarak paylaştırdı. Bakın eşit olarak paylaştırdı diyor. Yani bölme işlemi demek nesneleri, çoklukları, sayıları eşit olarak paylaştırmak, ayırmak, bunları gruplandırmak anlamına geliyor. Devam edelim. Buna göre çiftçi kaç tane kutu kullandı diyor. Şimdi çiftçinin elinde 20 tane yumurta var. Bölme işleminden önce biz bunu çıkarma ile yapıyorduk değil mi? Nasıl? 20 tane yumurta ve kutulara beşer beşer koyuyor. Şimdi bir tane kutuya koydu 5 tane ve azaldı değil mi yumurtalar? Sepetteki yumurtaları paylaştırıyor. Ne kaldı geriye? 15 yumurta. Sonra tekrar 5 yumurta koydu başka bir kutuya. Ne kaldı? 10 yumurta. Hala yumurta var. Devam ediyor bu şekilde. 5 yumurta başka bir kutuya koydu. Elinde 5 yumurta kaldı. Bu son kalanları da yine bir kutuya koydu. Ve böylece yumurtaları paylaştırma işlemi bitti. Bakın burada kaç defa çıkarma yaptık? 4 defa çıkarma yaptık. Demek ki çiftçi 4 defa kutulara yerleştirdi. Yani bunun için 4 kutu gerekiyor kendisine. Buradan anladık. Ama çıkarma çok uzun sürüyor fark ettiyseniz. Bunu kısa yoldan bölme ile gösterebiliriz. 20 yumurta. Şöyle bölme işaretini yaparız. Ve kaçar kaçar koyuyor? Beşer yumurta. O zaman 5'e böleriz. Peki 20'nin içerisinde 5 kaç defa var? Bunu nereden bulacağız? Burada da beşer beşer sayma yapacağız. Yani şöyle 5, 10, 15, 20. Burada duruyorum. Niye? Çünkü 20 tane yumurta var. Daha saymaya devam etmiyorum. Buradaki sayıyı geçmemem gerekiyor. Bakın kaç defa sayma yaptım? 4 defa. O zaman buraya sonuç kısmına 4 yazıyoruz. Yani birazdan isimlerini de söyleyeceğim. Burası bölüm kısmı diyoruz biz buna. Demek ki 4 kutu gerekiyormuş. Peki ben beşer beşer saydığımda 4 defa saydım. Ne çıktı? 20 çıktı değil mi? Buraya 20 yazıyorum ve çıkarıyorum. Neden çıkarıyorum? Çünkü çiftçinin yumurta kaldı mı kalmadı mı ona bakacağım. Kontrol ediyorum yani. Beşer beşer saydım. 4 defa saydım ve 20 oldu. Yazdım, buraya çıkardım. Bakın hiç yumurta kalmadı. Hepsini paylaştırmış oldum. Şimdi bölme işleminde bakın bir de şunu söyleyeyim. Bölme işlemi ne kadar kısa sürdü değil mi? Öteki çıkarma çok uzun sürüyordu. Bölme işleminde şuradaki sayıların isimlerini de yazalım.
Buradaki toplam yumurta sayısına bölünen sayı deniyor. 5 bölen oluyor. Bölen. Ve 4'ün olduğu yer, yani sonuç kısmına ise bölüm deniyor. Peki bölme işlemini yan yana yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz. 20 tane yumurta bölü diyoruz. Şöyle işaret yapıyoruz. 20 bölü 5 eşittir. Beşer beşer saydığımızda 5, 10, 15, 20. 4 çıkıyor sonuç. İşte bu şekilde bunu da yan yana göstermiş olduk. Biraz alıştırma yapalım. Sonra yine problemlere devam edeceğim. Bakın burada 18'i 3'e böleceğiz. Yani 18 tane elmayı 3 tane tabağa paylaştıracağız örneğin. Ne yapacağız? Üçer üçer sayıyoruz. Nereye? 18'e kadar. Sayalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Bakın 18'de durdum. Buradaki sayıyı geçmemeliyiz. Kaç defa saydım? 6 defa. O zaman cevap 6 çıkacak. Demek ki 18 elmayı 3 tabağa paylaştırsak her tabağa 6 elma düşüyor. Ve saymanın sonucunda 18 çıktı değil mi? Bakalım kalan var mı yok mu? Bunu kontrol edeceğiz. İşte bu şekilde yapıyoruz bölme işlemini. Diğerlerini de yapalım. 16'yı 2'ye bölüyoruz. Bu kez ikişer ikişer sayacağız. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 durdum. Kaç defa saydım? 8 defa. 8 kere 2 16 oldu. Çıkarıyorum. Kalan 0. Şunu anladık. Bölme işlemini kolayca ve rahat bir şekilde yapmak istiyorsanız, doğru bir şekilde yapmak istiyorsanız saymaları iyi öğrenmelisiniz sevgili öğrenciler. İkişer ikişer, üçer üçer, dörder dörder, beşer beşer saymaları iyi bilmelisiniz. Böylece kolayca yaparsınız. Her seferinde yazmanıza gerek kalmaz. Mesela 12'de 4 kaç defa var? Hemen sayalım. Hiç yazmadan 4, 8, 12. 3 defa var. O zaman 3 kere 4 12 oluyor. Çıkarıyoruz ve cevap 3 çıkıyor. 20'de 5 az önce yapmıştık. 4 defa vardı. 4 kere 5 20 oluyordu. İşte bu şekilde yaptık. Biraz da soru çözelim. Köpeğimiz Plüto her gün 3 tane ödül maması yiyor. 18 tane mamayı kaç günde bitirir diyor. Yani 18 tane mama var. Her gün üçer üçer yediği için 3'e bölüyoruz. Kaç defa var? Bakın şurada saymıştık. 6 defa çıkmıştı değil mi? O zaman 6 yazıyoruz. 3 kere 6 18 oluyor. Ve kalan 0. Mamalar bitti. Plüto 6 günde bitiriyor buradaki mamalarını. Cevap bu şekilde oldu. Devam edelim.
Bahçedeki ağaçlardan topladığım 92 tane eriğin 76 tanesini yedim. Geriye kalan erikleri iki tabağa eşit olarak paylaştırırsam her tabakta kaç erik olur diyor. Burada iki tane işlem yapacağız. Şimdi 92 tane erik toplamış. 76 tanesini ilk önce yemiş. Yani bunlar gitti, azaldı yani. Çıkaralım önce bunları. 2'den 6 çıkmaz. Komşudan aldık. Buraya verdik. Burası oldu 12. Komşuda kaldı 8. 12'den 6 çıktı. 6 kaldı. Burada kaldı 8 kalmıştı. 8'den 7 çıktı. 1. 16 erik kaldı. Bunları da 2 tabağa paylaştıracağız. Yani 16'yı 2'ye böleceğiz. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 8 defa saydım. 8 kere 2 16 oldu. Bakalım eriklerden hiç kalan var mı? Yok. Demek ki her tabakta 8 erik oluyor. Bu şekilde cevabı yaptık. Son kağıdımızda da iki tane soru hazırladım. Bunları da yapalım. Bir pasta 22 dilime bölünerek 7 dilimi yeniliyor. Kalan dilimler 3 çocuğa eşit olarak paylaştırılıyor. Her birine kaçar dilim pasta düşer diyor. Şimdi 22 dilime ayrılmış. İlk önce 7 dilimi yemişler. Bunu çıkaralım. Bunlar gitti. Bakalım ne kaldı? 2'den 7 çıkmaz. Komşudan aldık 12. 12'den 7 çıktı 5. Burada kaldı 1 aşağıya. 15 dilim var. Bunu da 3 çocuğa paylaştıracağız. Yani 15'i 3'e böleceğiz. Sayalım. 3, 6, 9, 12, 15. 5 defa saydık. 5 kere 3, 15. Ve hiç dilim kalmadı. Ve her birine 5 dilim pasta düştü. İşte cevabımız 5 oldu. Son olarak 62 sayfalık ödevimin 46 sayfasını yaptım. Geriye kalan sayfaları her gün eşit şekilde olmak üzere 4 günde bitireceğim. Buna göre her gün kaç sayfa ödev yapmalıyım? 62 sayfaymış ödev sayfaları. 46 sayfasını ilk önce yapmış. Bunu çıkaralım. Artık bunlar yapıldı. 2'den çıkmaz. Komşudan aldık 12. 12'den 6 çıktı 6. Burada kaldı 5. 5'ten 4 çıktı 1. 16 sayfa kaldı ve bunu 4 günde bitirecek. Yani eşit şekilde yapacak. O zaman 16'yı 4'e böleceğiz. Bakalım kaç gün sürecek. Dörder dörder sayalım. 4, 8, 12, 16. 4 defa saydım. Yazarak da göstereyim. 4, 8, 12, 16.
16 oldu. Buraya yazalım ve çıkaralım. Bütün ödevlerini yapmış oldu. Yapacak bir sayfa kalmadı. Her gün ne kadar sayfa yapması gerekiyor? 4 sayfa yapması gerekiyor. O zaman 4 sayfa diyelim. Bu şekilde tamamladık. Umarım sizlere faydalı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.